İki ayrı kadınla birliktelik yaşayan otuz bir yaşındaki Halil Buluş, kuzeninin on beş yaşındaki kızını kaçırmakla suçlanıyor. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup ve en önemlisi zil bildirimlerini açarak bizlere destek olabilirsiniz. on beş yaşındaki Melahat Güllü'nün bulunmasını isteyen annesi Müge Anlı ve ekibinden yardım istedi. Gözü yaşlı anne, kızımı kuma alan kuzenim Halil Buluş kızımı Hatay'a kaçırdı ve kızıma yılbaşı gecesi içki içirip, karısının yanında istismarda bulunmuş, zorla sahip olmuş, ilaç attı herhalde, madde içiyor kızımı ya satacak ya da öldürecek, ifadelerini kullandı. İki ayrı kadınla birliktelik yaşayan otuz bir yaşındaki Halil Buluş, kuzeninin on beş yaşındaki kızını kuma olarak, zorla almış tecavüz edip evlenmiş, Melahat'i kaçıran Halil'in birliktelik yaşadığı iki kadın programa katıldı. Halil Buluş'un evine kuma olarak getirdiği, kızın annesi Firdevs Hanım'ın ifadeleri yalan, o kadın yalan söylüyor, kızı için başlık parası istedi, ifadelerini kullandı. İddiaların odağındaki Halil Buluş firari olarak her yerde aranıyor. Haberimiz burada sona erdi. Daha fazlası için kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.